Herkese iyi haftalar. Haftalık makroekonomik gündemi değerlendirdiğimiz videomuza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta önemli bir Merkez Bankası toplantısı vardı. Açıkçası karar çok önemli değildi ama metin çok önemli olacaktı ve önemli değişiklikler olduğunu da gördük Merkez Bankası metninde. Bizim öne çıkardığımız beş tane değişiklik var. Biraz bunlardan bahsetmek gerekiyor. Çünkü Ekim ayı enflasyonu manşet açısından yüksek gelse de alt değerlerde bir iyileşme olduğunu dile getirmiştik. Merkez Bankası'nın da bunu vurguladığını görüyoruz. Burada öncelikle ilk paragrafa baktığım zaman ana eğilim tarafında aşağı yönlü bir e, gidişat olduğunu dile getirmiş Merkez Bankası ve hizmet enflasyondaki iyileşmeden bahsetmiş. Yani iki tane güvercin madde eklemiş ve bir tane güvercin olmayan maddeyi de aslında bir nedene bağlamış. İşlenmiş, işlenmemiş meyve sebze fiyatlarında e, bu tarafta böyle bir mevsimsellikten dolayı bir yükseliş olduğunu dile getirmiş ama bunun da geçici olduğunu dile getirmiş Merkez Bankası ve bununla beraber de hizmet açığının da, hizmet çıktısının da negatif bölgeye geçtiğini söylemiş. Yani birkaç tane güvercin enflasyona dair beklentilerin iyileştiğine dair birkaç tane e, metine metinde değişiklik yapmış Merkez Bankası ki burası oldukça kritik ve bundan sonra Merkez Bankası'nın enflasyon tarafında daha iyimser bir beklentiye geçtiğini görüyoruz. Bunun dışında ikinci paragrafta önemli değişiklikler vardı. Bunlardan bir tanesi maliye politikasının artan eşgüdümü dile getirilmiş ki biliyorsunuz bu sene bütçe açığı yüzde beş civarında olacak ama gelecek sene yüzde üç nokta bire inmesi bekleniyor O V P'de. E, bu sayede de çoktan da dile getirdiğimiz o maliye tarafından istenen katkının gelmediğini, e, gelecek yıl geleceğini söylüyor Merkez Bankası ve bu sayede dezenflasyon sürecinin daha da hız kazanacağını dile getirmiş ve son olarak da politika faizinin hem gerçekleşen hem de on iki ay sonra gerçekleşecek olan enflasyon e, göz önüne alınarak belirleneceğini dile getirmiş. Yani burada şunu anlıyoruz. Şu andaki enflasyon işte yıl ya da iki bin yirmi dördün sonundaki enflasyon kırk dört olacak. iki bin yirmi beşin sonunda yirmi bir olacak Merkez Bankası'nın beklentilerine göre. Bu ikisinin belki bir ortalaması alınıp buna göre bir politika faizi belirlenecek. Ama buradan şu anlama da geliyor. Bu belirlense bile, yani faiz indirimi olsa bile aslında politika faizi oldukça yüksek kalacak ki reel faiz yüksek kalmaya devam etsin ama buradan da bir faiz indiriminin yakın sürede geleceğini anlıyoruz biz. Tabii Aralık ayında bir faiz indirimi olur mu? Bu biraz gelecek olan Kasım ayı enflasyonuna oldukça bağlı. Şu anda öncü tahminlerimiz Kasım ayında bir nokta yetmiş beş civarında bir aylık enflasyon olacağını bize gösteriyor. Ama burada ikinin üzerinde bir enflasyon görürsek ki böyle bir risk de var. Özellikle hala meyve sebze fiyatlarının çok güçlü olduğunu görüyoruz bu ay. Bunun devam etmesi durumunda iki üzeri bir enflasyon Aralık ayındaki faiz indirimini tehlikeye sokacak gibi gözüküyor.
Bununla beraber Merkez Bankası alternatif bir strateji de yapabilir. Biz hep faiz indirim adımlarını iki yüz elli baz puanlık indirimlerle göz, göz önünde bulunduruyorduk ama belki bundan sonra iki yüzle başlayabilir veya yüz elli ile başlayabilir. Yani bir faiz indirimi yapma güdüsü olabilir Merkez Bankası'nın ama bu faiz indirimlerinin büyüklüğü çok daha küçük adımlarla devam edebilir diye düşünüyoruz. O yüzden de Kasım ayında eğer bir yetmiş beş gibi bir enflasyon gerçekleşirse bizim beklentimize paralel, Aralık ayında iki yüz baz puanla indirimle başlayabileceğini düşünüyoruz. Ama daha küçük adımlarla başlayacağı için de iki bin yirmi beş yıl sonu politika faiz hedefimiz, beklentimiz yüzde otuzda kalmaya devam ediyor. Buna karşın ise mesela iki bin yirmi beş yılı için enflasyon beklentimizi bir miktar yukarı çektik. Bunun da temel sebebi Merkez Bankası'nın beklentilerden önce, en azından bizim beklentimizden önce faiz indirimlerine başlaması ve metnin oldukça güvercin olması ki biz bu kadar güvercin bir e, Merkez Bankası da beklemiyorduk. E, böyle baktığımız zaman da enflasyon beklentimizi bir miktar yukarı doğru çekmiş olduk. iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon beklentimiz şu anda yüzde yirmi yedi. E, Merkez Bankası kararı dışında aynı günün gecesinde Merkez Bankası'nın zorunlu karşılıklarda bir değişiklik yaptığını gördük. E, T L mevduatlarda kısa vadeli T L mevduatları için zorunlu karşılığı yüzde on beşten yüzde on yediye çekti. Bununla beraber yabancı mevduatlarda da D T H'larda da T L tutma oranını yüzde dört, yüzde beşten yüzde dörde çekmiş oldu. Kararın çok büyük bir etkisi olmayacak. Muhtemelen seksen milyar T L civarında bir piyasadan likidite çekilmesini sağlayacak ama aşağı yukarı piyasada altı yüz milyardan fazla bir likidite var. Bunun etkisi oldukça sınırlı olacağını söyleyebiliriz. Bunun dışında geçtiğimiz hafta tüketici güven endeksi geldi. O tarafta yüzde bir civarında bir düşüş var ama alt metinlere, alt detaylara baktığımız zaman veriler birbiriyle biraz çelişiyor gibi. Önümüzdeki üç ay boyunca kredi kullanma iştahının arttığını görüyoruz ki bu yüksek faizlere rağmen bu oldukça düşündürücü. Ama diğer taraftan da tasarruf etme isteğinin kırk dört ayın zirvesine çıktığını görüyoruz. Yani hem insanlar harcamak için kredi alırken bir yandan da tasarruf etme isteğinin kırk dört ay zirvesine çıkıyor olması bir miktar çelişkili veriler gibi gözüküyor en azından şu aşamada. Ee, ama hani tüketici güveninde baktığımız zaman daha böyle yatay bir seyre bağlanmış durumda. Yine de tüketim iştahının hala güçlü olduğunu söyleyebiliriz gelen verilere baktığımız zaman. Bunun dışında parasal göstergeler vardı. Parasal göstergeler tarafına baktığımız zaman da Merkez Bankası rezervlerinin bir miktar eridiğini gördük geçtiğimiz hafta. altı yüz milyon dolarlık bir düşüş var. Brüt rezervler yüz elli sekiz nokta yedi milyar dolar civarında. Tüm zamanların en yüksek seviyesine oldukça yakın ama oralardan bir iki milyar dolar aşağıdayız. Net rezervler tarafında ise hafif bir kayıp olduğunu dile getirebiliriz. Yabancıların yaptığı işlemlere baktığımız zaman ise hisse senedi tarafında yüz kırk milyon dolarlık bir giriş olduğunu görüyoruz. Tahvil tarafında ise bir nokta dokuz milyar dolarlık bir giriş olduğunu görmekteyiz. E, yılbaşından beri baktığımız zaman E, yabancıların e, tahvil piyasasına girişi yirmi milyar doları aşmış durumda. Hissenin tarafında ise iki nokta yedi milyar dolarlık bir çıkış olduğunu görüyoruz. E, bu haftanın verilerine baktığım zaman Türkiye tarafında büyüme verisi açıklanacak. E, üçüncü çeyrek büyüme verisini görmüş olacağız burada. Bizim beklentimiz üçüncü çeyrekte Türkiye'nin iki nokta dört civarında büyümesi yönünde, yıl genelinde ise iki nokta sekiz civarında büyümesini bekliyoruz. E, konsensüs beklentilere baktığımız zaman üçüncü çeyrek için konsensüs beklentinin medyanı iki nokta dört, bizimkine çok yakın. E, yıl sonu için beklentisi yüzde üç civarında büyümesi yönünde Türkiye'nin. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman Avrupa tarafında enflasyon verisi vardı. Geçtiğimiz haftanın gündemi bir miktar veri açısından boştu. E, orada manşet enflasyonu bir nokta yediden iki sıfıra yükseldiğini gördük. Aylık bazda enflasyon sıfır nokta üç geldi. Çekirdek enflasyon ise sıfır nokta iki oldu. E, tabii Avrupa bölgesi de Türkiye gibi hem de A B D gibi hizmet enflasyonla boğuşuyor hala o tarafta. E, yıllık hizmet enflasyonu yüzde dört civarında Avrupa bölgesinde. Yine gıda enflasyonunun yüzde ikinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Ne aşağıya çekiyor? Enerji fiyatları. Tıpkı Türkiye'de olduğu gibi veya A B D'de olduğu gibi enerji fiyatları enflasyonu negatif oluyor olması e, o tarafta enflasyonu aşağıya çeken ana unsur olmuş durumda. Bunun dışında e, bu haftanın gündemine baktığımız zaman ise A B D tarafında çarşamba günü çekirdek enflasyon gelecek. Çekirdek P C E enflasyonu gelecek. O tarafta aylık bazdaki artışın sıfır nokta üç olması bekleniyor. E, manşet, çekir, manşet enflasyonu ise sıfır nokta iki civarında artması bekleniyor. Dediğim gibi veri çarşamba günü gelecek. Bunun dışında yine çarşamba günü A B D büyümesini alacağız. Onun dışında yurt dışında çok önemli bir veri akışı bulunmuyor. Buraya kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Gelecek hafta görüşmek üzere.